Seferim, şu eserime bakar mısın? Benimle ne kadar gurur duysan azdır. Naideyim ben, Naide.
Naideliğin beş para etmez. Bu bizdeki aşk olmasa. Değil mi Mavişim?
Öküzcüğüm sen de iyice şair oldun çıktın ha.
Ya senin öküzcüm diyen ağzını yerim ben, ağzın neler konuşuyor senin ya.
Yalnız sana bir şey diyeyim mi Nahide? Gerçek aşk bu ya, yemin ederim yani. Ne yapsalardı, ne kavga etselerdi gerçek bir teselli buldular birbirlerinde, buluyorlar yani.
Ya nerede olacaklardı teselli? Şu boncuğumun maviş maviş gözleri Kuzey'in yanından başka nerede böyle parlıyor?
Ya benim pampamın o <laughs> bebeksi görünüşü.
Ayrılamayacağınızı anlamanız için daha kaç defa ayrılmanız lazım acaba?
O ne demek kız?
Ne dedi kız o?
Uy Kuzey, doktor geliyor ha, bir şey mi oldu? Güney'ime, oğluma bir şey mi oldu acaba?
Aşkım dur, panik yapma.
Hah, ben de sizi arıyordum.
Niye doktor hanım, niye arıyordunuz bizi? Bir şey mi oldu Güney'ime?
Hayır hayır, telaşlanmayın. Aksine iyi haberler getirdim sizlere. Evet, bebeğinizin durumu gayet iyi. Hem bugün küçük bir miktarda olsa anne sütüyle beslemeye başlayacağız.
Gördün mü Mavişim? Güneyimiz iyileşiyormuş da anne sütüyle kutlayacakmış bunu.
Yalnız Yıldız Hanım, siz sütünüzü sağmaya başladınız değil mi?
Doktor hanım, boncuğumun sütü daha gelmedi.
Ha.
Nasıl olacak böyle doktor? Ben evladımı besleyemeyecek miyim?
Yani lütfen hırpalamayın kendinizi, olur mu? Hem pek çok annenin başına gelebilen bir durum bu. Siz sabırla ve sükunetle sağmaya devam edin.
Ediyorum, ediyorum ama yani olmuyor. Bunun bir çözümü, bir tedavisi yok mu?
Yıldız.
Hani lütfen sakin olun Yıldız Hanım. Bakın oğlunuz çok güçlü. Lütfen siz de güçlü olmaya çalışın.
Nasıl olayım doktor? Evladını doyuramayan anam mı olur?
Yıldız gülüm, o nasıl laf ya? O nasıl laf? Burada yengesi var. Sen emziremiyorsan Nairi yengesi emzir. Ben Güney'i seve seve emziririm.
Hayır, hayır, hayır. Henüz emzirmek için çok erken. Siz sadece sütünüzü sağın. Olur mu? Kendinize iyi bakın, moralinizi bozmayın.
Teşekkürler doktor hanım.
Sağ olun, sağ olun efendim.
Rica ederim.
Sağ olun, sağ olun. Feride, Sefer, kalkın gidiyorsun.
Nereye Nahide?
Süt sağmaya. Boncuğum, sen hiç merak etme. Senin de sütün illaki gelecek. Ama o gelene kadar Güney'ini yengesi besleyecek. Sen hiç merak etme. Tamam canım. Hadi kızım sen.
Tamam Nahide, milletin içinde böyle diye.
Mavişim. Ama niye ağlıyorsun sen? Bak Güney'imiz iyiymiş, iyileşiyormuş.
Ama anasının sütünden mahrum kalıyor benim oğlum. Sen evladına çare olamamak ne demek biliyor musun Kuzey?
Mavişim, benim için de, oğlum için de tek çare sensin. Anladın mı beni? Bak doktor ne söyledi? Bunlar normal şeylermiş. En kısa zamanda kucağına alıp emzireceksin oğluşumuzu.
İnşallah. İnşallah.
Biz geldik Mine.
Ay, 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 ay.
Haydi dur yavaş. En zor şeyi ben aldım ya.
Ay, ay.
Kızım şunu şöyle.
Aa, şöyle. Oh.
Minnoş Sarayı'na hoş geldin kraliçem.
Yavaş Sefer.
Ne yapayım ya?
Şu ayağımı uzatalım Kuzey.
Bu saatte.
Uzatma.
Şunu al.
Ha, şunu da uzat ha.
Ha?
Hadi.
Of, uy Mine. Aha çiçek bahçesine çevirmişsin ya evi.
Sen geldin ya, evimize bahar geldi Yıldız annem.
Yani görüyor musun kız evlat bir başka yani kız evlat.
Oy Minem, canım kızım. Oy.
Sen Yıldız Mami'ne lasa tacı mı yaptın?
Sadece loğusa tacı yapmakta kalmadım. Loğusa şerbeti de yaptım.
Oo, kız minnak koy da içek vallahi dilim damağım kurudu ha kaç saattir. Yetecek değil mi o? Biraz sürahi küçük gibi ama.
Gerçekten kız başka.
Bak bak ya, benim küçük kardeşimde ne maharetler varmış da bizim haberimiz yokmuş.
Gökçe nerede? O niye gelmedi?
Kızım o kardeşinin yanında kaldı.
Bardaklar da oyuncak ev bardağı gibi küçücük bardak yani.
Evet, buradan başlayalım.
Hı, teşekkür ederim.
Ay canım eline sağlık. Ay çok güzel ya. Mis gibi kokuyor.
Hadi canım aldı iki tane ha, yıldızı aldı iki tane alınca. Bu da küçük ya şurada şey yapalım artık.
Sefer! Ne yapıyorsun sen? Bak gözümden kaçmadı sanma. Sen iyice boşladın ama diyetin ha.
Nahide kendine gel istersen. Ne edin ya öğretmenim gibi ha? Nahide hocam. İstersen tek ayak üstünde falan ceza da ver milletin içinde yani. Ben dayısıyım çocuğun ya. Bacımın lohusa şerbetini içmek benim en doğal hakkım yani.
İş Sefer iş, sen bilirsin. Bunlar sana açlık ve spor olarak geri dönecek. Benden uyarması bir dost.
Haydi sen gerçekten çok acımasız, çok bedbaht bir hanımsın yani.
Oh yarasın mavişime benim.
Ay, kuş gibi de besliyor karısı.
O benim dişi kuşum, beslerim tabii ya. Yeter ki evini bir daha bırakıp gitmesin.
Yıldız abla, biliyor musun sen yokken babam evi yakmaya çalıştı.
Ne? Ula hani geleceğimiz, hayallerimiz, her şeyimiz buraydı yakmazdın.
Sen olmayınca hayal mi olur Mavişim? Sensiz hayali ne yapayım ben?
Yine hayalimiz yarım kaldı. Kapıdan içeri oğlumuzla giremedik.
Mavişim, oğluşumuz böyle güzel güzel güçleniyor şimdi orada.
Evet Yıldız sen iyi olacaksın ki evladın da iyi olacak. Onun sana şimdi çok ihtiyacı var.
Ben evladıma doğru düzgün analık mı edebiliyorum sanki? Daha sütümü bile veremedim.
Ama sen kendine böyle yüklendikçe gelecek mi sütün? E gelmeyecek.
Evet Mavişim, hem ne dedi doktor? Stresten, sinirden uzak duracaksın dedi.
Hem Yıldız anne, internette okudum. Yani reyhan şerbeti süt de yapıyormuş.
Hakikat yani bu süt gelmeyeyim elmeyeyim yani. Madem öyle bir şey varsa şöyle bir ot mot yok mu süt getiren? Sen bilirsin Nahide.
Ya abi ne otu ya? Aa, işimiz oraya kaldıysa vay halimize.
Niye öyle diyorsun Yıldız anne? Alternatif tıp diye bir şey var sonuçta.
Kız, anam hep anlatırdı aslında ha. Bak şimdi aklıma geldi.
Anam mı?
Anam beni doğurduktan bir ay sonra sütü gelmiş. Bu konu üzerine de nenemin meşhur bir tarifi varmış.
Nahide sende var mı o tarif?
Benim beynimde var, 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 tarif var. Askerlerim, bana bir kağıt kalem getir bakayım. Beynimi dökeceğim.
Şerbet kokuyor. Sürahi alın bari gidin önünüzde bunu da için. Al.
Allah! Sefer.
<laughs> Bomba gibi patladı ya.
Abi.
Sefer amca ben onunla şekilli çikolata yapacaktım.
Sus! Babasının kızı. Balondan çikolata kek yapacak ruh hastası.
Senin bu abin ruh hastası.
Hasta oldu aile.
Ne? Ya ne yapayım kız? 8 dakikadır ellerimi tutmuyorum Allah sensizlikten buz kestim ha.
Kıyamam ben aşkıma. Ben şimdi sana güzelce bir çay demlerim, ısınıverirsin, tamam mı?
Ya sana bir şey değil mi? Ben senin gözlerinin her içine baktığımda cayır cayır yanıyorum da zaten kız.
Lan! Ne oluyor lan? Sizde hiç utanma arlanma yok mu? Ha?
Baba gene ne ettik biz ya?
Ablam felç geçirmiş. Yeğenin hastanelerde can çekişi, emme sen burada kikirdiğin utanmadan. Ya ayıp nedir hiç mi bilmeyiniz ya?
Bir dakika.
Bilmiyoruz.
Bilmiyorum.
Ben diyeceğim. Vallahi ben diyeceğim. Bir dakika izin verir misin?
Neyden?
Tamam söyleyeceğim.
Hadi, söyle.
Güney'in durumu daha iyiye gidiyormuş. Ağızdan beslenmeye de başladı.
Ay, ay Yaşar, Yıldız'ımın sütü mü gelmiş?
Yok Nahide yengemin sütünü sanmışlar. Onu içmiş ama içiyormuş yani gene de bir gelişme var yani.
Ay olsun ya Yaşar, al böyle başladı ya, gerisi gelir.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir sürprizim daha var. Heh. Hazır mıyız? Hazırız. Hazır mıyız? Abimle de barışmışlar.
Ne diyorsun kız sen?
Barışmışlar diyor baba. Ne diyecek?
Dediğini kulağın duyuyor mu?
Hem Allah aşkına bilmiyorsunuz mu ya? Her seferinde kavga ediyorlar, sonra kötü olan biz oluyoruz. Bir de bir şey diyeyim mi? Ben artık karışmamaya karar verdim. Kamer de karışmayacak. En iyisi siz de karışmayın. Bırakın ne yapıyorlarsa yapsınlar.
Ula sen ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? He? Ne demek karışmayın lan? Sen o kocası olacak adamın ablana ettiklerini ne çabuk unuttunuz ya?
Ya Hanife anne, bir tek siz böyle düşünüyorsunuz. Yıldız abla böyle düşünmüyor ki. O kocasının yanında olmak istiyor. Ya az önce görüntülü konuştuk. Yüzünde güller açıyordu değil mi Poyraz?
Ha valla böyle birbirlerine bir kenetlenmişler, görmeniz lazım var ya.
Ha, sen de buna sevinin öyle mi?
Ya baba benim suçum günahım ne şimdi? Hem benim ablam Kuzey abiden vazgeçmez. Anlayın artık lan şunu.
Sus! Sus! Şimdi de bana o mal değneğini mi savunayım? Karı köylü! Çıkın gidin evimden. Gözüm görmesin sizi. Haydi!
Hadi defolun, gözüm görmesin sizi.
Gene mi?
Evet, gene bir daha da söylüyorum. Gidin evimden. Haydi! Madem bu kadar karı köylü oldun, sağda bundan sonra kayınananla kayınbaban baksın. Haydi! Haydi!
Bir dakika, bir dakika baba bir...
Bana baba deme. Hadi defol git. Annen ne diyorsa o. Hadi yala.
Haydi!
Tamam, tamam ya. Tamam, tamam.
Hanife. Bana bak. Sen şimdi hemen benim tüfeğimi getir. Ben bu mal değneğini alnının ortasından vuracağım.
Yok Yaşar Efendi yok. Bu iş tüfekle çözülecek olsaydı çoktan çözülürdü o iş, çoktan.
Bak hadi.
Yetti! Bana geldiler. Bundan sonra kumandayı ben elime alayım.
Münasiptir efendim.
Eğer bana karışacak olursan gözün yaşına bakma. Bilesin Yaşar. Şimdi ben bizzat kendim gideceğim, kızımı alıp buraya geleceğim Yaşar.
Münasip.
Sen de o zamana kadar uslu uslu burada bekleyeceksin. Anlaşıldı mı Yaşar?
Fevkalade anlaşıldı Hanife.
Aferin. Bunu da al eline, tut. Geri geldiğimde bir tane taş görmeyeceğim orada. Ayıkla. Tamam mı? Bir tane taş görmeyeceğim. Duydun mu? Yetti be!
Bunda taş mı var ya?
Taş var içinde onun.
Nahide sen emin misin bu otlardan?
Doğa her derde devadır Kuzey. Bunu sakın unutma.
Ya Nahide biz de biliyoruz doğa her derde devadır. Onu anlıyorum. Sadece diyorum ki Güneyimle Mavişime herhangi bir yan etkisi falan olur mu diyorum.
Tek yan etkisi yıldızım süt şelalesine dönüşecek. Güneyim de anasının sütünü emdikten sonra yürümeye başlayacak.
Yani anlayacağım benim yeğenim 10 kaplan gücünde olacak. Aynı dayısı gibi.
İnşallah dayısına benzemez de.
Kız halaya olan dayı.
Boncuğum sen hiç endişelenme. Bırak kraliçeleri. Bu otu içen krallar bile süt verir.
Şş, kral değil. Sen de kral diye gezin ya, sağ değil yani. Bence sen de otlardan iç. <laughs> Sen de süt verirsin.
Ben öyle bir şey düşünmüyorum. Sen istiyorsan süt verebilirsin. Biz de sütleri Mavişim verecek inşallah.
Oğlum baskı yapma kıza devamlı. Verecek verecek. Üzgün zaten. Ne var yani? Bir erkek hanımı için gerekirse gerekmediği halde süt verir yani. Çok. Haydi benim adımı yazar mısın oraya? Ben otlardan içeceğim ben de süt vereceğim. Beni yaz.
Nahide bitmedi mi daha ya? Yazdın yazdın.
Ay Kuzey kafamı karıştırıp durma ya. En önemli üç otu yazmadım düşünüyorum.
Ya en önemli üç otsa onları yazaydın. Önemsiz bir sürü ot doldurdun oraya ya.
Hanım otu, geven otu. Ay kedi piskeli.
Kedi pisliği mü?
Kedi piskeli.
Ha püskülü.
Evet işte liste böyle yapılır ya.
Ha tamam ona ver.
Göstermeyin kimseye, iyi saklayın.
Tamam. Mavişim ben bu otları bulup geliyorum. Bir 20-30 yıl sonra gelirim.
Ula o niyeymiş?
Şimdi Himalaya, Everest, dağlar, tepeler hepsini gezeceğim. Anca Güney'in askerliğine falan denk gelir. Sen de anca torunlarımızı emzirirsin.
Aa ama Kuzey kardeşim, otların menbaı şehrinde yaşıyoruz. Güzel ordumuzdaki bütün ahtarlarda bu otları bulabilirsin.
Merak etme Mavişim. Sana süt şelalelerini getireceğim.
Uy inşallah Kuzey'im inşallah. Böyle inşallah bir hareketlenme olur.
Olacak tabii. Sefer yürü.
Hadi. Yavaş lan nasıl hızlı çıktın öyle? Bu ne diyor bu anlamadım mı? Her tarafa bir şey diyor. Bu nedir? Şaşırdı iyice ya.
Kuzey doğu yönünde ilerleyin.
Kuzey Doğu mu? Allah Allah. Kuzey Doğu ne ya?
Sağa dönün.
Bak. Buradan. La canını almasın kadına çarp. Seni bak mahvederim bak. Kızım bak benimle uğraşma bak. Ben kaptan adamım bak. Bana yanlış yön verme artık ya.
Sağa dönün.
Hala sağ diye. Kız sağ dolu ne sağ hala? Sağda yok bir şey. Beni bağırttırıyor sokaklarda. Vallahi seni silerim. O diğer indirmediğim uygulamayı indiririm. Bak şu an silinirsin bak.
Sefer sen vitrinlere mi bakıyorsun? Sırası mı ya?
Yettim Pampa. Karıştı herhalde bu ya.
Neresi bu adam dükkanı?
Dur Pampa bana güven ya. Dükkan.
Hedefinize çok yaklaştınız.
Ha, tamam o tarafta yani anlam...
Hadi lan gel.
Abi o tarafta... Ha biraderim. Ya burada ünlü bir aktar varmış. Nerede o?
Abi şu ileriden sağa dönün, bir sokak arkada.
Sağ ol kardeşim eyvallah.
Ne bilsin o ya?
Gel ya.
Bu ne lan?
Bu ne yapıyor ya? Dans mı ediyor?
Oğlum dükkanda beraber bizi yakacak herhalde. Çık şuradan gidelim.
Ya bir dakika, ben o otları almadan hiçbir yere gitmem ya.
Adam duymadan gidelim.
Ah! Devanın kalbine, şifanın merkezine hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ha kardeş, şu <clears throat> listedeki otları bulabilir miyiz ya?
Ama çabuk öyle şey yaparsak işimiz çok acil. Ne kadar ot varsa birer kilo hepsinden koyun biz gidelim.
Ah, endişelenmeyin, doğru yerdesiniz. Bu arada ben Deva. Her derde deva.
Sefer, dertsiz Sefer.
<laughs> Memnun oldum. Siz de tası olmalısınız. He? Sefer ve tası. <laughs>
Adaçayı kafa yapar mı ya?
Yapıyormuş demek ki. Kardeş o listedekileri bulabiliyor muyuz?
Tabii ama isterseniz siz boş verin bu listeyi. Çünkü benim elimde bundan 10 kat daha tesirli çok güzel bir karışım var. Onu vereyim size.
Karışım merak ettim. Ne karışımı?
Bak abicim, bu derdinizin dermanı olan karışım. Bundan bir kaşık içiyorsunuz, roket gibi oluyorsunuz.
Roket mi?
Hı hı.
Ya seni Allah gönderdi. Neredeydin sen?
Burada.
Neredeydin acaba ya?
Şurada.
Tatlı surat. Bir şey soracağım. Böyle açlığı kesecek, açlığa iyi gelecek bir karışım var mı?
Olmaz olur mu abicim? Dur hemen vereyim. Bak.
Oğlum iyi ki geldik ya.
Bu var ya, bundan günde 3 öğün içiyorsun. Sabah, öğle, akşam. Gör bakayım o göbek yerinde duruyor mu?
Ulan boşu boşuna aç kaldık ya günlerce ya.
Ya olur mu öyle şey be? Saçmalama, al şunu kardeşim, istemiyoruz biz bunu.
Tamam abi, ne kızıyorsun? Senin için de çok güzel bir karışımım var. Bak. Bak bu son yüzyılın en büyük mucizesi. Kelliye, hemoroide, gaz sıkışmasına ve en önemlisi iktidarsızlığa çok iyi geliyor.
Al, hemen al lan.
Oğlum sen bizi ne zannediyorsun? Bende hiçbiri yok onların. Hayret bir şey ya. Süt lazım bize.
Süt mü? Tamam abi, istediğin süt olsun. Arı sütü, maya sütü, soya sütü. Ne istersen, hangi sütten abi?
Anne sütü.
Ha, anne sütü lazım bize.
Ne? Anne sütü mü?
Evet.
İkinize de mi?
Evet.
<laughs> Yani abi biraz geç kalmadınız mı?
Sen bizi yanlış anladın kardeş. Benim hanım doğum yaptı da şimdi sütü gelmiyor onun için.
Ha, öyle desen abi baştan. Dur hemen halledeyim ben.
Ben karısının abisiyim bu arada. Yanlış anladı çocuk.
Oğlum bir şey diyeceğim. Baştan söylesenize diyor. 2 saat konuşuyor. Dertlere deva, gönüllere şifa. Bu ne biçim adam ya?
Karışımdan alalım bak, kaşıklarız ikimiz de alalım, bir kutu alalım bari.
Benim ihtiyacım yok. Bu adamın karışımına güvenmiyorum şu an.
Bunlar taze mi ya?
Abi bunlar hazır.
Heh, bu otlar işe yarar mı?
Yaramaz mı abi? Yenge bunları içsin, süt fabrikası bile açar.
Ha güzel.
Alayım ben. Hadi hadi güzel. Bozuk falan varsa versin. Ot zaten ne olacak?
Sefer ben cüzdanı evde unutmuşum Pampa. Sen halledebilir misin ya?
Cüzdanı mı? Niye unuttun lan cüzdan?
Niye unuttun diye bir sorun var Sefer. Unutmuşum işte.
Ha. Tamam canım yani buranın çocuğuyuz. Ne sıkıntı olur. Bir devam buradan geçip gidiyoruz. Biz bir geçişte bırakırsan tamam.
Aynen.
Ya abi öyle şey mi olur? Veresiye yok bizde.
Oğlum biz taşbaşı çocuğuyuz lan.
Taşbaşı çocuğuyuz biz.
Taşbaşı ne abi?
Gel, taşbaşı. Tamam Sefer ver adamın parasını hadi.
Vereyim. Sefer ver. Sen cüzdanı unut, hep unut tamam. Çok samimi arkadaşım. Böyle bile aramızda şakalaşıyoruz yani. Dur şu bozukluk yerini açayım da. Nedir canım? Bir ayağımız alışsın bakalım. Güzel bir fiyat versen.
Bal sineği 400, 800, 810.
Kaç?
Ama sizin güzel hatırınızda 800 olur.
Lan! Şaka mı yapılıyor? Bu ne biçim laf? 800 lira 3 tane ot parçasını ben bozukluk şeyinin tarafını açtım tam o anda.
<laughs> Abi biz botları toplamak için daha bayır dolaşıyoruz günlerce.
Aslanım ben o paraya giderim kendime toprak çeviririm, arsa alırım, üzerine ekim yaparım, ticaretine başlarım bu işin. Ne o kadar para verilir?
Tamam abi ne güzel işte. Git sen ticarete başla, ben de bunları alayım.
Tamam kardeşim tamam Sefer verir misin artık adamın parasını?
Allah seni bildiği gibi yapsın. Cüzdanım. Tamam oğlum ya Allah Allah. <laughs> Ne olacak? Şu o zaman al şeyi. 500'ü. Sonra hadi.
<laughs> Şaka mı yapıyorsun? Bu kurtarmaz.
Hadi bakalım o zaman. Bir 50 artık son 50 liram vallahi onlar yok benim değil, kendi param değil. Yani. Al 50'yi de hadi görüşürüz.
Tamam abi sen bu 50'yi verdin. Ben de o zaman dükkan anahtarını sana vereyim. Ben de çıkıp gideyim.
Espri ha. 600 olsun.
Abi 800'den aşağı olmaz.
700'e bitir. 700 iyi mi?
795.
701.
792.
702 yap bari.
Abi 702 ne? 792.
Aa, tamam ya. Versen adam parasını artık.
Vereyim. Cüzdan hiç terlemiş çıkmıyor paralar. Tüp bir yapışmış içine. Nasıl olacak? Fotokopisini versek çıkmaz ki buradan.
Tamam tamam ben hallederim.
Çıkmıyor.
Al kardeşim. Tamam mı? Bu otlar motlar her şey tamam mı?
Abi para tamam ama otlarda eksik var. Geven otu, hanım otu bir de kedi püskülü otu.
Nasıl eksik ya? O kadar para hangi eksik o?
Abi olsa dükkan senin.
Lan olsa da versem ne? Oyun mu bu? Sana o kadar para verdik. Eksik mal veremezsin. Hepsini tamamla o zaman.
Tamam Pampacığım onları da başka aktardan alırız. Ne yapalım yani?
Abi imkansız bu mevsimde bunların kurularını bulman. Yani belki yaşlarını o da dağda bayırda toplarsan.
Nereden bulacağız biz bunları?
Yani geven otuyla kedi püskülü otu kolay. Bahçelerde olur ama hanım otu için ta dağlara tırmanman lazım.
Tırmanırım ya. Gerekirse Kaf Dağı'na çıkarım. Ben mavişimle oğluşum için sorun yok yani. Tamam Sefer hadi gidelim.
Bir eşantiyon falan bir şeyler alabiliyor musun şundan?
Abi zaten 5 lira eksik burada.
Ha tamam.
Tamam. Bütün esnafla aranı bozdun ya.
Anam!
Oğlum ne oluyor lan?
<laughs> Çok kötü düştüm ya. Oh! Oğlum demek cüzdan boşalınca ağırlık denge bozuldu. Sağa doğru şuraya doğru felaket derecede düştüm ya.
Sefer, ben burada nelerle uğraşıyorum? Senin şu yaptığın hareketlere bak ya. Ya ben nereden bileyim hangi bitki nereden çıkar, nereden bulacağım ben bunları ya?
Oğlum ben ne yapıyorum işte ona bakayım.
Buldun mu, ne yaptın?
Yok bunların hepsi birbirine benziyor. Bu hangisi bu? Anlamadım ki.
Şimdi bu resimdeki hanım otu mu, geven otu mu ben ne bileceğim?
Oğlum işte ot ota benzer derler ya bu herhalde anlamadım. Hepsi birbirine benziyor bunların.
Yok, bu internetten bakarak olacak bir şey değil kardeşim. Sen bir taksiye bin eve git.
Sen nereye gideceksin?
Anneme gideceğim. O bilir hangi ot nerede bulunur, nasıl kullanılır falan. O bilir.
Oğlum şimdi beni de bırakıver lan.
Sizin ev biraz terste kalıyor.
Terste mi kalıyor? Yokuştan çıkıyor. Tam önünden geçiyorsun lan.
Duymuyorum, duymuyorum.
Kuzey geçiyor oradan benim ev.
Duymuyorum. Ben seni duymuyorum, duymuyorum ben seni.
Lan benim evin oradan geçiyor. Önünden geçiyor ya evin. Allah cezanı versin Kuzey. Ulan inşallah para kalmıştır ya burada. Şu halime bak ha Sefer. Abi 20 lirayla nasıl gideceğim 20 lira ya? Yolda falan 21 lira yazsa ben kendime atarım taksiden. Diyemem adama yani 1 lira eksik, 2 lira eksik. Oh, Allah'ından bul deva inşallah. Bütün otlar senin böyle sorun olsun otlar. Otlara dolanırsın tez zamanda inşallah. Taksi!